Evet, Alaplı semalarından Ereğli sularına doğru ilerlerken İlyas Tekin ve Tuna Yılmaz eşliğinde. Tuna tabi götürüyor birayı, viskiyi, vodkalı. Bunlar tamamen delil olacaktır Tuna Bey. İlyas Bey, ne düşünüyorsunuz? <laughs> Süper değil mi? Şu an YouTube'a atacağım sizi.
Ne tarafa gidiyor?
YouTube'a kaydediyorum H D olarak Alaplı Kaptanları.
Ne tarafa gideceğiz?
Evet. Abi süper manzara.
on yedi kilometre yapalım, bizim arkadaşlar orada.
Evet, şu an Alaplı Limanı'ndan çıktık. Açık sulara doğru ilerliyoruz. Evet. İzmir sularından gelen yelkenli. Dün akşam yedi sularında Alaplı Limanı'na demir attı. Şu an Alaplı Limanı'nın açıklarında seyrediyor. Süper.